Herkese selamlar, ben Debbsy ve bugün sizlerle birlikte internet üzerinden, yani Google üzerinden Minecraft'ı bitirmeye çalışıyoruz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet, internet üzerinden Minecraft oynamak için önce internete giriyoruz. Buraya gelip diyoruz ki Minecraft oyna. Minecraft oyna yazıp Enter'a bastıktan sonra bu ne lan? Ana kol geldi buraya. Herhangi bir şey yapılmıyor bu kolla sanırım. Kapatalım bakalım. Bu ne lan? Evet, ufak bir patlamadan sonra tekrardan arama kısmına geldik. Buraya Minecraft oyna yazmıyoruz tabii ki. Buraya gelip EaglerCraft yazıyoruz. EaglerCraft yazıp ilk çıkana giriyoruz. Sürüm bir nokta sekiz nokta sekizmiş. Hadi bakalım. Aha, vallahi girdik. Steve var burada. Username tabii ki de Debbsy. Kendi skinimi sanırım buraya yükleyebiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi yükledim. Oğlum harbiden Minecraft lan, baksana şuna. Ben önceden bu kısma kadar gelip oyunu Türkçe yapmıştım sadece. İlk defa sizlerle birlikte gireceğiz. Ayarlarımızı falan her şeyi fullledim. İnşallah internet gitmez bir anda yani. Öyle bir internet çekmez benden. Shader var bu arada. High Performance P B R diye bir şey. Biz bir normaline başlayalım. Shader'ına sonra geçeriz. Şimdi dünyamızın adı internet. Hardcore oynayalım bakalım. Hem internetten hem hardcore. Hardcore internetten Minecraft bitirmek. Şimdi buradaki ayarlardan bonus sandığı açalım. Bonus sandık iyidir. Bonus sandığı açamıyoruz. Demek ki harbiden zorlayıcı. Tamam, hadi açma bonus sandığı, hadi başla. Evet, şu anda yere saplanmış bir şekilde oyuna başladık. Allah, bura ne böyle? Oyuna çok hayırlı başlayamadık tabi. Dünyanın sınırında mı başladık artık, bunlar özel yapılar mı anlamadım. Evet, yavaş yavaş her yer yüklenmeye başladı tabi. otuz F P S alıyoruz bu arada. Demek ki internet üzerinden çok da iyi bir optimizasyon yok. Benim bir kere başladığım yer sıkıntı gibi. Ben buradan oyunu nasıl bitireceğim belli değil ama. Öncelikle hızlı bir şekilde taş eşyalara geçmek için sadece bir tane kazma yaptım. Ha, koyun, koyun lazım bize, dur koyun. Koyundan et düşüyor. Evet, böyle bir sürümdeymiş demek ki, güzel.
Ufak düzenlemelerden sonra şu anda taş itemlere sahibiz en azından. Şimdi burada herhangi bir şekilde böyle yarık mıydı, yarık mı deniyordu ona? Portal bulamam yani, kırık portal bulamam. Burada göz toplamak için bir tek Enderman kesmem lazım. Onun için de gece olması lazım. on iki göz işimizi görse desek, her gece üç Enderman kessem desek, benim dört defa gece olana kadar gene bu oyunda vakit geçirmem lazım. Maden arayalım bari, bu sürümde böyle güzel madenler var mıdır ki böyle? En azından inebileceğim. Kendim kazmam gerekmiyordur sadece. Save alıyormuş yani bu arada, gayet survival yapılabilir ama bizim amacımız şu anda hardcore'da oyunu bitirmek. Oğlum ben başlarken zor olacağını düşünmüyordum. Yeni sürümlerde bitirmek daha kolaymış. Nether'a gitsem şimdi Nether'da piglin yok. Allah sıkıntı, böyle dolaşıyorum etrafta boş boş. Dünyanın ucuna açılmam mı gerekiyor acaba tekneyle şu an? Benim olduğum yer bir ada ve hiçbir şey yok. Odun bulmak başarımını yeni kazandım. Erken geldi biraz. Neyse sıkıntı yok. Tekneyi yaptım, gidiyorum o zaman. Allah, bu nasıl tekne kontrolü. Dünyanın sonuna doğru açılıyoruz. Allah'tan yanımda tam yatak yapabileceğim kadar item var. Aşağılarda zemini geç yüklüyor. Bir end portalı falan yakalasak aslında yükleme diyen. Evet, uzun süredir gidiyorum ve sonunda bir kara parçasına vardık. Oğlum Backrooms'a düştüm sandım bir an. Ne oldu bu, nasıl bir lag böyle ya? Oha baksana şuna. Şu an bak, Minecraft korku modu şu an. Şu an survival. Yüzme falan da yok tabi. Sorun sürümün düşük olması değil. Sorun F P S'in bu kadar düşük olması ve ping olması. Denizden düşüyorduk az kalsın yani gelirken denizi yüklemiyor. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi arayacağım şey bir tane girebileceğimiz maden. Şurada bir delik var. Bakalım bir yere varıyor mu burası? Sanırım bir şeyler bulduk. Ama bir şeyi de unuttuk.
Meşalesiz giriyorduk valla. Aa, meşale aydınlatıyor. Oğlum hiçbir yere çıkmıyormuş ki burası. Oğlum o zombinin sesi niye o kadar yüksek? Ve zombiden demir düştü. Güzel, beleş demir. Evet, bu arada on adım gittikten sonra madenler kapandı. Maden falan değilmiş. Lan bir an bu alfa koyun sandım herhalde, demek yemiyordu. on sekiz dakika kayıttayım ve daha demir bulabileceğimiz bir maden bile bulamadık. Oğlum koyunlar kaçmıyordu, sen nasıl bir kaçıyorsun öyle? Belki şunların derilerinden bir tane set yaparız. Şunları da keselim. yirmi beş tane et, on bir tane de derimiz olmuş. Fena değil. Şurada daha inekler var ama onlarla uğraşmayacağım. Evet, bir adet deri ceket bayağı işimize yarar gerçekten. Biraz daha maden bulamazsam challenge iptal olacak bu arada. Sanırım burası bir yere iniyor. Örümcek sesi de alıyorum. O taraf bir yere gitmiyor. Bu taraf yükseğe çıkıyor. Aha, orada bir yere gidiyor ve burada da bazı arkadaşlar var. Ama çok seri sıkıyorsun sen. Nasıl yaklaşacağım sana? Burası... Sizi direkt boş vereceğim. Boş veremeyebilirim sizi. Bir fazla vurdun sen bana. O kaç kalp vurdu bana hiç görmedim de. Düşündüğümden fazla vurdu yani. Neyse, bir de son şu tarafta bir yer vardı. Oraya bakacağız. Orası bir yere gitmiyor. Ve burası da bir yere gitmiyor. Sanırım Minecraft'ın bu sürümü Minecraft'ı bitirmeye yönelik değil de oynamaya yönelik yapılmış bir sürüm. Ya da ben bitiremedim artık, ne derseniz. Son çare olarak bulutların üstüne çıktım, maden var mı diye bir etrafa baktım. Geldiğimiz yön dışında, arkamdaki taraf dışında hiçbir yer yok madene benzeyen. Artık bu sürümde oyun nasıl bitiriliyor, farklı bir taktiği mi var, bakmalı mıydım emin değilim ama artık daraldım yani, şu anda girip normal Minecraft'ı bitiresim var bir rahatça. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.